Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi gene pizza oyunundayız. İyi pizza, güzel pizza oyunundayız. Kaldığımız yerden devam edelim. En son biliyorsunuz tablet falan vardı. Şunları alalım, sponsor falan. Boş ver onlara. Gene bu. Benden sucuklu pizza istedi. Atla amına koyayım şunu. Tamam, yeter o kadar. Yeter o kadar. Yeter o kadar. Onun için valla para harcayamam ben. Kesmeden para almadığı için. Tamam. Al. O işte fena değilmiş. Fena değilmiş. Aha, fenalı pizza. Da gidiyor. Bela olma bize. İyi günler, burada yarım ev yarım pizza aldım. Çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Altı dilim olur. Ne? Peynir, sos, bir yanında sucuk peynir, sucuk peynir, sos. Sos peynir sucuk. Sos peynir sucuk. Tamam. 6 dilim dedi, o yüzden 3'e bölüyoruz. Böyle, böyle, böyle. Buyurun. Sıradan insanların yemekleri damak tadının ayarlarını kaçırmak pek sevmem falan diyor. Ama pizzayı severim diyor. Pizzamda biraz et alabilirim yani sucuk. Sos ve peynir unutma, kesmeye gerek yok, tamam. Tamam. 3 lira harcadık bile amına koyayım neredeyse. Pardon. 10-12 lira harcamışız. Kesmeye gerek yok. Buyurun. Etkilendim. Afiyet olsun. Gene bir şey gelmiş. Fırıncı bir. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Tamam.
Peynir pizza. Hop. Tınk tınk zınk. Gönderelim. Afiyet olsun. Peynirin kara kötülüğünü al. Küfürünü al. At falan diyor. Ne diyor ama? Buyurun. Ben sadece çocuklar için buradayım. Hamburun üzerine suç. Tamam. Bu domates soslu hiç beklemedik şeyler. Yine de teşekkürler. Ne canım. Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel gözüküyor. Belki yarısına koyabilirsin. 4 bölüme bölün lütfen. Tamam. Sos. Peynir ve yarısına sucuk. Tamam. Ve 4 dilime böl dedi. O yüzden 4. Artı şeklinde böleceğiz. Bir böyle. Bir böyle. Buyurun. Harikulade. Vay vay. Lütfen, çok açım. Evet. Ne olursun teşekkürler. Ne olursa teşekkürler dedi. Verelim kardeşim. İyilik iyidir. Tamam, bunu şey verelim. Bir de peynirli yapalım. Hop. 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 Bir tane daha verecekti. Neyse. Teşekkür ederim dedi. Kazanç 50 lira. 16 lira kazanmışız. Aman koyayım lan. Dayıcım ben niye PUBG izliyorum? Sonraki gün. Gene pizza şeyleri.
Hiç param yok ama tamam, pizza istedi. Zaten başka ne isteyecek? Salla işte bir şeyler ya. Pıs, pıs, pıs. Gönder bakalım. Çok teşekkür ederim, bu senin için. Teşekkürler, para verdi. Aa, o ne lan? Çiçek. Teşekkürler. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Tamam. Çiçek verdi. Belki gül falan olur. Tahıl yok, acı yok. Ne? Yani tahıllı şeyler karnımı artıyor. Her şeyden olur olsun ama kepekli hamur veya mısır olmasın. İpucu. Peynir, sucuk, sos, tamam. Desene kardeşim. Dınk, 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 dınk. Güzel eşitledim. Allah, kesme istemiş. Tamam. Eforun için yıldız peki. Diğer şey oğlum okuyamadım ama gitti. Maç öncesi ritüelimi yapmam lazım ve peynir pizzayı içeriyor. Peynirli pizzaları. O yüzden sucuk olmayacak. Dilenci umudun değil bunu bir şey dedi. Herkesin moralini düzeltirdi. Oo, biliyorum aslında etli bir pizza 8 dilim. Tamam. Etli dediğine göre sucuklu yani. Başka et ürünümüz yok çünkü. Hop hop.
1 4 oldu. Bir böyle bir de böyle. 8 dilim. Bu bize benim gül konuyor. Afiyet olsun. Sucuklu. Tamam. Az malzeme. Kaşarı elde etmiş. Kaç dilimdi lan? Sucuklu demiş. Dilime böl dememiş ama. Biraz sarpa mı sarmış sanki. Yani biraz atmışsın demiş. Gün doğumu kadar güzel bir pizza. Tamam. Çok güzel pizza yapıyorum ben sana. 1, 2, 3, 6 dilim. Evet. Çubuk pizza gitti la. Vay amına. En çok ne harcamışız? En çok hamur ve sucuk harcamışız. Oha. Çok hamur ve sucuk harcadığımız için para bayağı gitmiş. Evet. Sosisli alalım ve gidelim. Atla. Merkez yerlere pizza falan diyor. Burası şey mi amına koyayım? İngiltere mi kardeşim? Sosis pizza, sosis, peynir de olmazsa olmaz. Sosis, pizza, sosis, sos, sos. O ne diyorsun? Tamam ben anladım. Ops. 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 Ops, ops. Ops.
Ops. Ops. Dops. İyi pizza, güzel pizza. Afiyet olsun. Sucuklu pizza alabilir miyim? İki kere fırından geçir. Tabii ki. Pizzacılar ya aynı böyle koyuyor şey sucukları. Kesmeye gerek yok. Tamam. Teşekkürler. Sossuz sosis lütfen. Ne? Sosis ama sossuz. Sosis ama sossuz. Peynir. Senin dediğin bu ama. Ne yapayım ben daha? Sos olmasın dedin. Bölmüyoruz da. Al. Eh, yiyebilirim sanırım. Yani yürü git. Sos severim lan. Selam evlat, bu oğlum Benjamin'in bana dükkanınızdan bahsetti. Sen pizzaya bayılırım. Bu arada benim adım Johnson ama herkes bana Jamie der. Sanırım bugün bir peynirli pizza yiyeceğim. Ama yarısına biraz sosis ilave isteyeceğim ama dilimleri de yarım kahvaltıya saklayacağım falan diyor. Yani anlamadım ki. Bir peynirli ve yarım sosisli pizza. Bir peynirli. Bir peynirli. Bir peynirli pizza yiyeceğim ama peynirli ve yarım sosisli. Pahalı kardeşim her şey. Ne yapalım ki amına koyayım şimdi yani. Sen benim arkadaşımsın. Kötü demezsin bence bu pizzaya. Pizza lezzeti bundan çok güçlü.
Sade bir peynirli pizza alacağım. Çok zahmet etme. Tamam, kendin bilirsin. Ne demişti? Sade peynirli. Al. <clears throat> Çok zahmet etme dedi. Ben de az koydum. <clears throat> Afiyet olsun kardeşim. <clears throat> Sesmen oldu amına koyayım. Lotoyu tutturursam seni kendi... Hey lütfen biraz daha... Siktir git. Hayır kurumu burası amına koyayım ya. Ben uzaktan bakınca hayır kurumu mu gibi gözüküyorum. En çok ne gitmiş? En çok hamur kullanmış. Bu ne oğlum amına koyayım ya. Mantar çıktı lan şimdi. Hadi bakalım, mantar da aldık. Herkes pizza sırasında falan bekliyor diyor. Yağmur geliyor, bu derme çatma dükkanın bir daha dayanabileceğini sanmıyorum. Yürü git amına. Aa bak çiçek oldu. Bugünün pizzasında et istemiyorum. Meyve de olmasın, sebze de istemem. Ne dedi? Et istemiyorum, tamam. Çok düz böldüm valla. Mantarlı olması gerekmiyor muydu? Mantar istiyorum. Siktir git. İki sucuklu pizza istiyorum. Biri mantarlı olsun. Aa, bir de çok pişmiş olsun. Tamam. Ne demişti? İki sucuklu pizza istiyorum. İki sucuklu pizza. İki sucuklu pizza. İki sucuklu pizza. Birinde mantar olmuş demişti. Dört parça bölüyorum.
Evet. Buyurun. Bu bir pizza sanırım. Ya yürü git amına koyayım ya. Yeme kardeşim o zaman. Ver geri paranı al, siktir git. Hot dog var mı? Hayır. O bye. Bir peynirli pizza sosisli olsun. Bir de sosisli pizza peynirli olsun. İki tane mi yani? Ne demişti? Bir peynirli pizza. Sosisli olsun. Bir de ikisi de aynı, tamam. Hop. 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 Buyurun. Pizza için teşekkürler. Afiyet olsun. Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Hayır. Hayır kurumu değil kardeşim burası. Efsaneye göre günlerden bir gün sosisli ve sucuklu pizza sipariş verilmiş. İşte o gün bugün. Sosisli ve sucuklu pizza, tamam. Ya tamam biliyorum. Bizi enayi yerine koyuyorlar ya. Sucuklu ve pizza. Bana bir mesaj geldi, hemen bakmalıyım. Bakmasam daha iyi olurum. Hop, verelim böyle. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. Afiyet olsun. Selam, ben kimiz? Bana bayram. Çünkü ben adeta bir deliyim. Neyse, burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım. Neyse yapalım hadi. Sucuk, sucuk tamam. Bana bir sucuklu pizza ver, 16 dilimli.
Bana bir sucuklu pizza ver. Tamam. Sucuklu pizza kolaydır. Gerisi yalandır. Hemen yapalım abime. Ablama pardon. Diğerini de yarın için yaptım. Kolay dursun hemen. 16 dilim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken paylaşmak, paylaşmak. Hareket popüler. Tamamdır. 41 lira güzel. Bugün çok müşteri geldi. Çok hızlı yaptım çünkü. O da güzeldi. Bir tane bile şey bulamıyorum ya. Hiç. Hep reklam var ya. Masa al. Daha uzun günler diyor. Aman bir şey kalmadı. Para kalmadı. Masa aldık. Rehber aldım. Bu kadar. Para kalsın cebimizde. Kârda biraz olduk sanki. Evet. Çünkü elmaslar işe yaramıyor. Şimdi insanlar belki orada yemek yer. Selam, benim adım Filisti. Filistimi. Sen şehir misin am? İç mekan tasarımcı olarak sana bazı... Çok iyi. Harika.
Kırmızı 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 kırmızı. Geri geri. Kırmızı sarı kırmızı sarı kırmızı sarı. Galatasaray. Bye. Bye bye. Onunla patlıcan gibi bir şey oluyor. Domates gibi ama. Mor domates. Sucuk ve sosluya bayılırım ama bu sefer koyu kenarlı istiyorum. Tamam. Oğlum ben burada dün pizza bırakmıştım amına koyayım. Ona ne oldu ya? Koyu kenarlı dedi. Koyu kenarlı dediği için iki kere pişiriyoruz. Koyu kenarlı dediği için ben öyle anladım valla. Bölmüyoruz. Olmuş anca. Ya yürü git ya. Vallahi gidin ya. Merhaba arkadaş, bir mantarlı ve sucuklu pizza lütfen. Mantarlı ve sucuklu. Sucuklu ve mantarlı. Tamam. Of. Buna sınıftan eve geliyoruz. Video çekiyoruz. Bu pizza için delirecek başka birkaç kazanırsam falan diyor amına koyayım. Sınıftan ben hep geliyorum, bir de video çekiyorum sizin için. Biraz pizza istiyorum diyor. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeleri hiç buluşturmuyor. Sadece sos ve peynir. Tamam. Kral ablam benim. Geldim. Hop. Ops. Sikim çöpe yolladık az kalsın. Çok güzel bir yemek diyor. Sadece sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Evet tabii ki. Bir sucuklu.
Dınks. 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 Tınks. İlginç. Tabii ilginç olur oğlum. Bizim yemeklerimiz hep öyle. Tüm etli malzemelerin bir pizza. Tamam. Tüm etli malzemelerine de kendin bilirsin. Mantar etli sayılıyor mu lan? Ben söyleyeyim. Şöyle. Şöyle. Dınks. Dınks. Buna çalışmaya devam et. Eyvallah kardeşim. Peynirli pizza eksi toz. Ne? Eksi sos koyma. İpucu. Peynirli istiyorum. Saatimiz bittiği için az yaptık. Hop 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 hop. Ulan canım pizza çekti var ya. Domates sosu nereden geldi? Sadece peynir mi yapayım amına koyayım? Sossuz şey mi olur? Pizza mı olur? Güzel kazanç elde ettik. Neyse dostlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın dostlar. Bay bay.